iki bin on dokuz model Astra J, Vehbi Bey'in aracı. U S B Bluetooth mikrofon bağlı. Uzaktan kumandamız var. Her şeyimiz var. üç özelliğimiz. Buradan şarkıları değiştirebiliyoruz. Sesi çok hoşmuş oğlanın valla. Şeyin.
Yani
Astra'nın.
bayağı güzel yani.
Sesimizde hiç sorun yok. Cızırtı, tabandaki ses, hiçbir şeyimiz yok. Her şeyimiz güzel.
O
Bir de Bluetooth'a bağlanalım mı abi? Buradan moda geçeyim. Siz Bluetooth'tan şey açın bir.
tamam.
Aux input mode. The Bluetooth device is ready to pair.
Şimdi Bluetooth'a geçtik. Bluetooth'tan dinleyeceğiz.
Gibi yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum.
Geçişlerimizde sorun yok.
Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda.
Şarkıyı herhangi bir yerde çekin, durdurun.
Kaybolmuş bir gençliğim var da, alacaklıyım yıl bir gençliğim var da, alacaklıyım yıllardan.
Bakın anında hiç gecikmemiz yok. E, güle güle kullanılsın. Güzel günlerde.